Merhaba arkadaşlar. Bugün size NuGet hakkında bir video çekmek istedim. Kısaca bir NuGet'ten bahsedip daha sonrasında da kendi NuGet package'ımızı NuGet.org üstünden yayına almayı hedefliyorum. Bununla alakalı bir yazı yazdım fakat daha yayınlamadım. Videoyu yayınladığım zaman yazı da sitede yayınlanmış olur. İlk olarak NuGet'lere neden ihtiyaç duyuyoruz, ondan kısaca bahsedeyim. Genel olarak kendi solution'ımız altında olmayan DLL'leri kullanacağımız zaman NuGet package'lar üstünden farklı kütüphanelerden yararlanıyoruz. Tabii ki hani DLL'i kopyalayıp projenize referans verirseniz gene aynı şekilde kullanabilirsiniz. Fakat bu sefer ulaşamayacağınız DLL'ler olabilir tabii ki. Ya da kendi DLL'inizi kopyaladığınız, referans verdiğiniz bu güncellemesi problem olabilir. Ya da DLL'i kopyaladığınız dosya yolundan herhangi birisi silebilir. Hani bu tarz farklı problemlerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden farklı kütüphanelerden yararlanmak istediğimizde NuGet Package Manager'ı kullanabiliriz. NuGet Package'e, daha doğrusu NuGet Package oluşturmanın birkaç yolu var. Birincisi Visual Studio aracılığıyla. Nasıl oluyor bu? Atıyorum .NET Core ya da .NET Standard bir class library açtınız. Visual Studio size şunu sağlıyor. İşte projenize sağ tıkladığınızda Pack adı altında bir seçenek çıkıyor. Pack'i seçtiğinizde de kendi NuGet Package oluşacak NuGet Package'ın bilgilerini girerek NAPG denilen NuGet Package'ın dosya uzantısı bunu size oluşturuyor. Daha sonra da işte arayüzden, NuGet.org arayüzünden ya da işte CLI'den hem custom feed'inize ya da NuGet.org üstüne bunu oluşturabiliyorsunuz. Package'ınızı gönderebiliyorsunuz. İkinci bir yol, bugün örnekte size göstereceğim. NuGet CLI aracılığıyla bir NASPack dosyası oluşturuyoruz. Bu dosya yine bizim oluşacak NuGet package'ımızın bilgilerini içeriyor. Daha sonra da yine CLI aracılığıyla hem custom feed'lere hem de NuGet.org üstüne bunu gönderebiliyoruz. Üçüncü bir yol, daha canlı ürünlerde kullanılan genelde bu oluyor. Bir CI/CD pipeline'dan publish artifact'i oluşturuyor. Yani atıyorum NuGet package'ınızın reposuna commit attığınızda bu CI/CD pipeline'dan geçerek bir publish artifact oluşturuyor ve yine pipeline'da bu artifact'i gerekirse custom feed'inize, gerekirse public feed'inize gönderiyor. İsterseniz hemen örneğimize başlayalım. Zaten hani bu bir test olduğu için çok bir kod yazmayacağım package tarafında. Yayınlayacağım blog yazısında kendim bir paket oluşturdum. Hani gerçekten amacı olan. Onun zaten reposunu paylaşacağım. Bir .NET Standard Class Library açalım. Hem diğer framework'lerde kullanabilsin tabii ki. Buna ne diyelim? Test NuGet diyelim.
Hemen create diyelim buna. Desktop'ta test NuGet adı altında bir class library oluşturdum. NuGet.org'da tabii ki browser'da açık şu an örneğim için. Şimdi buraya bir static class tanımlayalım. Ne yapsın bu? Ne desin? Name desin. Yine static bir metot tanımlayalım. String dönsün. Get name desin. Hiçbir parametre almasın. Return'de de işte benim ismim yazsın. Böyle bir class library'miz var. Bunu NuGet package haline getirmek istiyoruz. Bu arada tabii ki name'i buradan değiştirdiğimiz için şuradan da değiştirirsek başta daha iyi olabilirdi. Neyse, problem değil. Şimdi package'ımızı oluşturduk. Daha doğrusu class library'mizi oluşturduk. Bunu package haline getirmek istiyoruz. Hemen gidelim. Bunun release'de bir rebuild edelim ki dosyalar oluşsun. Çünkü genelde release olarak release konfigürasyonuyla publish alınır. Paketimizi oluşturduk. Hazırda paketimiz var. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? NuGet aracılığıyla bir nuspec dosyamızı oluşturmamız gerekiyor. Bu dosya nedir? Oluşacak paketimizin içermesi gereken bazı bilgiler. Hemen NuGet.org'a gidelim. Daha doğrusu şuradan direkt yazalım. NuGet download diye. Windows Command Line x86 en son sürümünü indiriyorum. Önerilen en son sürümünü. Zaten daha önceden indirmişim. Bunu dosyamıza atalım. Dosya yolumuzda şu an NuGet'imiz duruyor. Bunun da ismi sadece NuGet olsun. Orada daha önceden indirdiğim için farklı bir isimlendirme almış. Şimdi bu dosya yolumuzda şuraya cmd yazıp command line'ımızı açalım. Tabii ki cd yazarak dosya yoluna ulaşabiliriz. Böyle daha kısa olduğu için bunu yazdım. Şimdi NuGet spec diyorum. Bu bize bu projenin nuspec, yani default nuspec dosyasını oluşturacak. Dosyamız oluştu. Şimdi bir içine bakalım ne var ne yok diye.
Kısaca bazı bilgiler vereyim. Daha sonra yazıda da yayınlayacağım ekstra konfigürasyonlar var. Onlardan da bahsedeceğim. ID kısmı NuGet Package'ınızın ID'si. Yani Nuget Package Manager'da aradığında çıkacak isim. Bu unique olmak zorunda feed'in içerisinde özellikle. Yani NuGet.org'da yayınlayacağımız için NuGet'te olmayan bir şey yazmamız lazım. Ben o yüzden bir garanti gidip test NuGet Enes Aysan diyeceğim. Böyle bir paket yoktur. Versiyon bilgisi. Bundan şöyle bahsedeyim. Burada eğer otomatik versiyon almasını istiyorsanız projenin assembly'sinden şu dolar tagler arasında versiyon yazarak assembly versiyonunda da atıyorum 1.0. Yıldız gibi bir pattern kullanırsanız eğer versiyon otomatik olarak alır. Biz buraya şimdilik elde girelim. Ne olsun? 1.0.0 versiyon olsun. Title'ımız test NuGet olsun. Bu da kim tarafından hazırlandığı, NuGet Package'ın sahibi. MIT lisans kabul etmesine gerek yok. Proje URL'imiz şu an bir URL'i yok. Bu reposunda büyük ihtimalle yayınlamayacağım. Yani Git'e göndermeyeceğim. Burada bir ikon URL'i verebilirsiniz. NuGet Package'larda default bir ikon var. Fakat siz kendi ikonunuzu kullanmak istediğinizde atıyorum ben bir NuGet Package hazırlamıştım. Yazıda da belirttiğim. Orada işte Enes Aysan ikon diye bir dosya var. Aynı dizinde. O dosyayı kullanması için hem file'dan bunu dahil et diyorum bu package'a. Aslında burayı açmışken bahsedeyim. Bu files kısmı oluşacak NuGet package'a dahil etmemiz gereken ya da etmesini istediğimiz bazı özellikler var. Onları belirtiyoruz. Aynı şekilde işte ikon dosyasını da dahil edip şurada ikon tagında kullanacağı ikonu belirtiyoruz. Bu şekilde de default NuGet ikonu yerine kendi istediğimiz ikonu kullanabiliyoruz. Şunu da açmışken söyleyeyim. XML taglarından da yardım alabilirsiniz. XML tagları da projeden açarsanız eğer summary'ler, paramlar gibi XML taglarını, açıklama taglarını kullanabilirsiniz. İkon URL'ini bir şey demiyorum. Bunu da sileyim hatta direkt. Galiba kaldı. Tamam. Paketin açıklama kısmında gözükecek yazı. Ne diyelim? Enes Aysan test NuGet package diyelim. Release note. First release.
Bu da tagler hashtag ya da etiket gibi düşünebilirsiniz. İşte bununla test create NuGet. Burada araya herhangi bir virgül falan yazmıyoruz. Sadece boşlukla taglerimizi yazabiliyoruz. Biz şu an nuspec dosyamızı, yani NuGet package'ımızın oluşacak NuGet package'ımızın bilgilerini verdik. Şimdi hala tabii ki NuGet oluşmadı. Dosya yolumuza tekrar gidiyoruz. Ve burada yine command line'ımıza geliyoruz. NuGet pack dedikten sonra ilgili dosyamızın, nuspec dosyamızın ismini yazmamız lazım. Bizimki test NuGet uzantısını veriyoruz. Icon URL cannot be empty, project URL cannot be empty. Az öncekileri sildiğimiz için oldu. Geri alayım hemen hızlıca. Çünkü bir daha oluşturmak istemedim. Burayı bir daha düzenleyelim şimdi. Description'a bir daha Enes Aysan test NuGet package diyelim. Ne demiştik? First release demiştik. Aynısını diyelim. Taglerimize de test NuGet diyelim bu sefer. Şimdi tekrar deneyelim. Kullandığın için şu an bu dosyayı oluşturamıyorsun diyor. O yüzden hem şunları bir kapatalım. Zaten oluştu. Pardon, bir de şey ekleyelim NuGet dosyamıza. Şunu unuttum. Bu files altında hangi DLL'i alacağını da belirtelim ki tekrardan bir sıkıntı olmasın. Bu files'ı metadata'nın dışına yazıyoruz. Fakat atıyorum projenizde farklı kütüphaneler kullanıyorsunuz. En sık kullanılanlardan biri Newtonsoft JSON. Bu dependency'leri metatag içerisinde yazıyorsunuz. Files'ları metatag dışarısında yazıyorsunuz. Hatta ben direkt şöyle alayım, düzenleyeyim burada. Buraya da command line'dan açıklamalar yazmıştım commentlerinde. Şimdi bin altında, release altında bu kendi hazırladığım package'te. Şimdi gene release altında test NuGet'i aramasını söyleyeceğim. Bunu kaydettim. Şimdi command line'ı kapatalım. Tekrar bir deneyelim package oluşturmasını.
Nuget pack dedik. Gene ilgili test nuget ismimizden sonra nuspec diyerek oluşturmasını istedik. Başarıyla oluştu diyor. Burada farklı warningler var, uyarılar var. Bunun nedeni işte ikon tarafında ya da proje URL tarafında herhangi bir URL girmediğimiz için, default kullandığımız için. Şimdi gördüğünüz gibi bizim burada bir nupkg dosyamız var. Bu uzantı Nuget Package Manager'ın, Nuget Package'ın uzantısı. Nuget Package Manager'ı bu uzantı aracılığıyla göndermek istiyoruz. Onun için yapmamız gereken de şu arkadaşlar. Öncelikle bir Nuget.org'a gidiyoruz. Sign in olmamız gerekiyor. Üyeliğimiz yoksa bir Microsoft hesabı açarak üye olabilirsiniz. Buraya NuGet'in API'ni kullanacağımız için API Keys var. Authentication bunun üstünden sağlıyor. Ben zaten diğer package içinde bir key oluşturmuştum. Şimdi sizinle yine bir key oluşturalım. Profilinize tıkladınız. API Keys kısmına geldiniz. Burada zaten varsa altta diğer keylerinizi görebilirsiniz. Yoksa da create diyorsunuz. Bir key name verin. Atıyorum test NuGet key diyelim. Expire zamanını verebiliyorsunuz. Ben bunu bir gün olarak set edeceğim. Bu key'in scope'unu belirliyorsunuz. Ben yeni package'lar ve package versiyonları göndermek için kullanacağım için aynı seçili bırakıyorum. Ve pattern giriyorsunuz. Select all packages'ın pattern'ini giriyorum. Ve create diyorum. Burada şu kopyaya dikkat etmeniz lazım. Çünkü regenerate etmeden bir key'i sadece bir kez kullanabiliyorsunuz. O yüzden kopyaladım şimdi bir kere. Onu hemen şuraya bir not alayım. Fakat bunu yaşamıştım daha önce. Size de güzel bir örnek oldu aslında. Bu regenerate ettiği key'lerin bazılarında I gibi, işte küçük i gibi Türkçe karakterler üretiyor. Bunu pushlamak istediğinizde ASCII karakterden dolayı hata veriyor. O yüzden key'inizde bir Türkçe karakter var mı kontrol edin. Bendeki gibi varsa tekrar bir regenerate edin. Gene bir I gördüm. Bunu deneyeceğim ya bu sefer. Belki geçen hata olmuştur diye düşündüm. Bir deneyelim, olmazsa tekrar bir regenerate ettiririz. Şimdi key'imizi de oluşturduk. Daha sonrasında yapmamız gereken hemen şurada patternini söylemiştim kendim de.
Şurada bir kez daha bahsedeyim size kısaca. .NET NuGet Push deyip kendi oluşturduğunuz nupkg uzantılı Nuget Package olmasını istediğiniz dosyayı seçeceksiniz. Burada versiyonuna kadar yazıyorsunuz zaten. Yani uzantı nupkg olan dosyayı yazıyorsunuz. Az önce Nuget Pack ile ürettiğimiz dosyayı. Daha sonra kendi API key'inizi ve zaten burada NuGet'in URL'i, API'nin URL'i burası sabit. Yani sizin burada değiştirmeniz gereken kendi package'ınız name'i ve API key'iniz. Biz şimdi API key'imizi yazalım. Hemen gidelim şuradan. Package'ımızın da ID'sini yazalım. Command'ımız oluştu. Şimdi tekrar burada cmd diyerek bir göndermeyi deneyelim. Evet, ASCII karakterden dolayı hata verdi. Ben key'i tekrar bir generate ettireceğim. Bu sorunla uğraştığım için daha önceden böyle bir hata yaşamıştım. Şimdi bu key'i kopyalayalım. Bunda gördüğüm kadarıyla herhangi bir ASCII karakter göremedim. Şimdi bu key ile bir deneyelim. Tekrar NuGet'imize gittik. Aslında diğer command line'da kullanabilirdim. Tekrar deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi package'ımız created dedi. Diğeri key'in bir günde expire olacağı için bir uyarı veriyor. Paketimiz gönderildi. Peki şimdi bu paketimizi nasıl görebiliriz? Yine NuGet.org aracılığıyla package'imizi görebiliriz. Profilimize geliyoruz. Manage Package diyoruz. Bu kısımda daha unlisted. Bu bir kontrolden geçiyor. Package'ımızı görebilirsiniz. Test NuGet NSIC adı altında package'ımız oluştu. Burada da zaten uyarı veriyor. Belli kontrolden geçmesi gerekiyor diyor. Yaklaşık 5-10 dakikaydı sanırım. Yani o civarda bir sürede package'ınız release oluyor, publish oluyor. Siz de package'ınızı görebiliyorsunuz. Burada bir saate varabiliyor diyor ama yani benim denemelerimde bir saat hiç bulmadı diyebilirim. Bakalım. Hatta ben burada videoyu durdurayım. Birazcık bekleyeyim. Release olduğunda, package'imiz publish olduğunda tekrar açacağım.
Hemen bu. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10 dakika geçti. Hatta 5-10 dakika arası bir süre geçmiştir diye tahmin ediyorum. Paketimiz publish olduğunu belirtiyor. Uyarımız gitti. Paketimizle alakalı bilgiler. Zaten nuspec dosyasında girdiğimiz bilgiler, paket ID'miz, versiyonumuz, işte description kısmımız, release notlarımız gibi farklı. Bu arada dependency girseydik, yani bizim paketimizde başka paketlere bağımlı olsaydı burada gözükecekti. Şimdi en baştan tekrar bir paketimize gidelim. Manage Package kısmında artık publish package'larımızın arasında gözüküyor. Şimdi gerçekten bakalım bu Nuget Package Manager üstünden ulaşabiliyor muyuz? Bunu bir test edelim. Hemen bir .NET Core proje açalım. Bakalım. Konsol olsun. Yine desktop'ı açalım. Client diyelim. Şimdi Manage Nuget Package Browse kısmında paketimizin ID'sini aradığımızda gözükmesini bekliyoruz. Browse diyelim. Evet, gördüğünüz gibi package'ımız burada. Install edelim hatta, bir bakalım. Neydi? Name sınıfı altında tabii ki önce bir import etmemiz de gerekiyor. İçeride bir using test nuget deyip name'den get name'i kullan diyelim. Hızlıca bakalım bir çıktı ne verecek. Tabii ki şeyde görmedik. Şuradan bakalım o zaman. Hatta şuraya bir read key atalım. Konsol hızlıca kapandığı için göremedik. O yüzden debug'ı da kaldırıp hızlıca tekrar bir bakalım. Burada Enes Aysan yazmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Nuget package'ımızı publish ettik. Daha sonrasında publish edilmiş Nuget package'ımızı siz tabii ki burada aynı bilgisayardan farklı solution açıp ulaştık ama herhangi bir bilgisayardan indirdiğimizi Manage Nuget Package üstünden arayarak package'ımızı indirdiğimizi düşünelim. Orada da yine aynı şekilde Enes Aysan yazacak ve biz paketimize herhangi bir versiyon çıktığında bu ilgili paketin update'lerinde bu yeni versiyonlar da gözükecek. Kısaca size Nuget Package oluşturmadan bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.